Bir hanımefendi bana çok toksik bir ilişki yaşadığı şikayetiyle geldi. Adını Ayşe Hanım diyelim. Ayşe Hanım nişanlısıyla beraber çok büyük, böyle çok ciddi kötü sözlerin sarf edildiği kavgalar yaşıyor. Ama aradan birkaç saat geçtikten sonra nişanlısı yatışıyor, geliyor, özür diliyor ve barışıyorlar. Ve Ayşe Hanım'ın ansızın içi ısınıyor. Böyle tutku patlamasına benzer dakikalar yaşıyorlar beraber. Şimdi buradaki zehirli döngüyü fark etmemiz gerekiyor. Öfke, özür, tutku patlaması ve hayal kırıklığı. Ve çok ilginç, yani dışarıdan bakan bir insan için şöyle bir soruyu sormak mümkün. Ayşe Hanım'ı buradaki ilişkide tutan esas şey ne? Neden bu ilişkide kalmaya devam ediyor? Bu aslında bir noktada kumar bağımlılığında çalıştığımız sisteme benziyor. Onu bu ilişkide tutan şey aslında buradaki ödül mekanizması. Ayşe Hanım sırf nişanlısının bir sonraki iyi, mutlu ve huzurlu anını yakalayabilmek için bu ilişkide kalmayı tercih ediyor. Aslında bu ne kadar tehlikeli bir durum değil mi? Yani ortaya koyduğumuz şey bütün duygularımız, ruhumuz, canımız olabiliyor bazen. Ve bunlar arkadaşlar hayat boyu muhafaza etmemiz gereken şeyler. Yani kimseye oyuncak edemeyiz aslında duygularımızı ve kalbimizi. Ve bundan kurtulmanın en önemli adımı, bakın kulağa çok basit geliyor olabilir ama farkındalık oluşturmak. Bu kişi bu döngüde olduğunu fark ettiği andan itibaren iyileşme başlıyor olacak. Diyelim ki Ayşe Hanım bunu fark etti. Sonraki adımda ne yapması gerekiyor? Kendi değerini yeniden inşa edecek, bağlanma stilleri üzerine çalışacak ve şemalarını değiştirmek için terapi almaya devam edecek.